Burada. El Primo. El Primo Poco.
El Primo Poco mu?
Hmm.
Hmm.
El Primo Pofu. Merci Pofu.
Burada kupayı ne yapacağız? Koruyacağız mı kendi base'imizi?
Ha ne oldu? Hayır, tutacaksın topu.
Ayağında tutacaksın işte. Ama yavaşlıyorsun tuttuğun zaman.
Elinde. Aynen.
Kaç dakika tutacaksın ki? Ha, süre varmış solda.
Bilmiyorum, ben de bilmiyorum.
Yüzdelik varmış.
Yüzde var yüzde. Yüzde var yüzde.
Ha gördüm.
Oo, arabaların şarkısı.
Onlar onlar da çok ağır ya.
Ben bitireceğim arkadaşlar, sakin olun. Aldım, kaçıyorum. Mühürü beni koru, beni koru, beni koru.
Al bakalım.
Hayır ya, Allah cezanı vermeyi Frank. Şimdi işte sıkıntılı dakikalar. Güzel. Kaç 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 kaç. Geldim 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 geldim. Mühürü buradayım, hadi gelin hadi gelin, alın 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 alın.
Tren kulti var. At at bana doğru at. Bana doğru niye atmadın?
Mühürü. Yo, ben onu alacağım ki. Frankçi mühürü de mühürü. Arkadaşlar kaçıyor Onzi. Oha, atlayacak üzerime. Siz atacağım. Hop al.
Diğerleri nerede?
Oğlum niye attınız bana adamı? Koskoca Frank'i bana niye attınız?
<laughs> Şey olmaz.
Ya olur ama belki. Neyse, okumuyor zaten demiş. Ne oldu lan Berkant? Hayırdır Berkant? Kaç kant Berkant? Oha.
Bana da ver, ben de tutmak istiyorum.
Ya ben sana vereceğim sonra.
Hayda.
Woohoo! Attı tuttu. Oradan tekrardan attı. Onu aa Yunus sattı arkadaşlar, gördünüz. Tam adama üstüne uçuyorken Yunus up. Üf, ben buradayım arkadaşlar.
Aha aha alıyorum alıyorum alıyorum. Alamadım.
Kupayı çaldı terbiyesiz. Ver o kupa bizim.
At bana at bana at. Aga be.
Woohoo! Spider-Man. Uuu! Spider-Man. Shoot. Shoot, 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 shoot. Hocam buradayım, hadi gel al. Hadi yiyorsa gelin alın lan, ne oldu? Aga buga buga.
Bayağı uzun sürüyor yalnız ya. Süre olarak.
Basketbolla şey bu çok uzun sürüyor ya. Boş mod oynaması.
Basketi çok iyi ama değil mi?
Basket keyifli ya. Kupa kasma açısından baktığın zaman
Bunu alacaksın ilkokul arkadaşlarınla oynayacaksın.
Ne?
Bunu alacaksın ilkokul arkadaşlarınla oynayacaksın eğlence için.
Sen kreşteki arkadaşlarını çağırırsın ha. Ühürü.
Ee,
Ühürü de bühürü. Aa, buraya saklandım, beni göremezlerse ne olacak? Gözüküyor mu?
eyvah kaybetti adamlar.
Gözüküyor gözüküyor.
Yo yo gözükmüyorsun.
Kupa gözüküyordur kanka ama ya.
Ya gözüküyorum ben.
Kupa gözüküyor gözüküyor.
Dalga geçiyorsun zannediyorum ya. Aga be.
Ha, ne oldu? Arkadaşlar gelmeyin bak, ayıp ediyorsunuz ha. Yapmayın bak, yapmayın. Gözünü seveyim yapmayın. Bak biz de insan evladıyız.
Çok geç ve ulti.
Bak ben de insan evladıyım. Bana ne vuruyorsun? Sadece bazlamayla da mücadeleyi bitirmezsin.
Oho, dönünce çok güzel gözüküyor.
Ha. Oha tek attı.
Çok hoşuma gitti.
Adamlar saldı mı lan? Niye öyle şey yapıyorsunuz? Ayıptır ya, yapmayın ya. Yayıp ayıptır.
Bırak bırak. Ortaya gelecek ortaya.
Hayır! Hayır ya. Fake attı kupa bana ya. Kardeşim Mario senin aklın alır mı?
Çok hoşuma gitti ya. Ne güzel, çok iyi gözüküyor. Kocaman şey dönüyor.
At at ulti at bana, ulti at. Maç bitti ama ya. Of. Aa Musa gelmiş.
Doğuş sinirli.
Hayda.
Gel gel.
Ühürü de bühürü. Aa çok güçlüyüm. Frank'i tek başıma kesebiliyorum.
Öl lan.
Telefon çalma, telefon lütfen. Müsait değilim lütfen, aradığınız Fuat'ı daha sonra tekrardan arayınız. Ulti atacak, kaçın.
Bunu kaybedebiliriz ha.
Kaybetmek mi dedim? Oha nasıl yani lan? Alın alın hocam, alın alın. Baba burada, baba burada geldi. Baba yardıma geldi, ver bana. Sen git canla kanka bence. Sen topu tutma. Yunus sana atacağım ha geldiklerinde. Hayır.
Au, ulti geliyor. Ha tamam, çok iyi.
Üf, onu delirtin orada hocam. Ya. Güzel, nereye gitti?
Kupa gitti.
Allah kahretsin.
Kupa ortada. Kupa ortada. Ya ulan o kadar çatıştık, adam bedava aldı.
Karakter çok güçlü anasını. Bu neymiş lan böyle?
Al sen al.
Geliyorum.
Abi bu ne, hepsi burada doğdu bunlar. Şimdi bize en üstte atar ha. Al işte attı.
Hayda, kayıp mı ediyoruz yoksa? 4-2 mi olacak? Sen git diğerleriyle gel. Diğerleri. Güzel mod bu bende.
Tam orada takıl abi.
Beni koruyun hocam. Kupayı koruyun yani. Beni de değil, kupayı. Aa buraya girdim bak, gözükmüyorum şu an ha bak. Gözüküyor muyum? Al kanka. Tamam. Geri at Yunus, geri at. Şeye at. Heh. Bana at kanka, bana at, bana at, bana at, bana at, bana at.
Bir can bassana. Bir can bassana hemen.
Öldüm.
Zıplaman lazım. Zıpla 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 zıpla. Ühürü de bühürü, ühürü de bühürü, ühürü de bühürü. Şöyle bir dislike'ı da atalım. Trash bunlar ya. Bu ne oğlum?
Bu hediye talanı gibi olan değil mi şimdi?